Artık Yunan Vuduris'in bu karşılaşmadan beklediği hiçbir şey yok. Bir an önce karşılaşmanın bitmesini bekliyor. Güreşimiz yine çiftlemek istedi ancak Yunan Vuduris kaçtı. Savunma güreşinden başka hiçbir şey yapmıyor Yunan Vuduris. Bir an önce karşılaşmanın bekle- bitmesini bekliyor. Son yirmi beş saniye. Güreşçimiz Mahmut Demir Yunan rakibi karşısında şimdi bastırıyor ve puan alıyor. Durum sekiz sıfır. Yunan güreşi son derece etkisiz. Mahmut Demir yine künde hazırlığında. Bakalım bu kündeyi aşıracak mı? Minder hakemi güreşin ayakta devam etmesini istiyor. Son saniyeler ve yüz otuz kiloda Mahmut Demir altın madalyaya gidiyor. Altın madalyayı yakaladı diyebiliriz. Güreşimiz yine oradan bastırmak istedi. Son saniyeler ve bastırıyor ve karşılaşmada tamamlanıyor. yüz otuz kiloda altın madalya Mahmut Demir'in. Yunan güreşçiyi adeta ezdi ve karşılaşmayı sekiz sıfır kazanarak altın madalyaya ulaştı Akdeniz oyunlarında.
Πρώτος νικητής στην κατηγορία των εκατόν τριάντα κιλών.